Türkiye'nin meclis başkanı bir dönem şey de yapmış, bakanlıklar da yapmış. Üstelik de baktığın zaman da bir öğretim üyesi olarak medeni bir insan izlenimi de veren Numan Bey diyor ki bundan uzak dur. Abi bak söylüyorum, yapay zeka bir gerçek. Sen bundan uzak dursan da var, yakın dursan da var. Sen bundan kendi milletin, kendi memleketin için ne gibi bir fayda sağlarım ona bakacaksın. Ha bakmıyorsan söylediğim gibi olur. Afrika'daki Masai kabilesi gibi olursun. Önünde bir bez, kıçında bir bez, öyle gezersin ortalıkta. Kerpiç kulübede oturursun. Kadere bak ki bu düşüncedeki bunu söyleyebilen adamlar, üstelik de bunu bir teknoloji konulu bir toplantıda söyleyenler Türkiye'yi yönetiyorlar. O yüzden hani derler ya Allah sonumuzu hayretsin. Bununla Allah sonumuzu hayretmez. Yapay zekanın tartışılması gereken yönleri var mı? Çok var. İnsanlık için iyi mi, kötü mü, hızlı mı, yavaş mı? Bütün bunları zaten bütün medeni ülkeler tartışıyor. Ama Numan Kurtulmuş'un ki biz bundan uzak durmalıyız, bu şeytani bir plan falan. Ya bundan uzak durmak demek, medeniyetten uzak durmak demek.